Bu videoyu çekmemek için gerçekten uğraştım. Bunu bilin istiyorum. Çünkü bu kadar dedim, delirecek bir şey yok dedim. Tamam dedim, Dex'e bir kere çektin. Çünkü şimdi yarın bir gün <laughs> kanalım büyürse hiçbiri bana ki beleş kitap da vermeyecek. Böyle bir gerçek de var. Dex veriyor mu bilmiyorum bu arada, normalde de bana vermeyecek kesin, malum sebeplerden dolayı. Bu yüzden de dedim ki, arkadaşlarım da dedi, İrem dedi, şimdi sen yarın bir gün kanalım büyür falan. Sonra bu videolardan dolayı hiçbir yayın evi sana beleş kitap göndermezse ne yapacaksın dedi. Çünkü herkes biliyor ki benim kanalımı açmamın %23'ünü kapsayan bir sebep de beleş kitap okumaktı. Ama bu amacına ulaşamayacaksın dediler. Çünkü yayın evleriyle ilgili ileri geri konuşuyorsun dediler. Ben de dedim ki hayır dedim, bir kere yaptım, bir tek Dex'e yaptım dedim. Başka hangi yayın eviyle ilgili ileri geri konuşmuşum, lütfen söyleyin. Normal kapağını ve Artemis Yayınları'nın o kitabı basmayı tercih ettiği kapağını koyacağım. Gerçekten yani fecahat. Utanın kendiniz. Çünkü mesela Ephesus Yayınları da şöyle bir şey yapıyor. Bu arada Ephesus Yayınları'nın da bana yaptığı hainliği unutmadım. Ama hayır. <laughs> Kaleler asla koyamayız. Benim yerim senin yanın koyacağım. Bir tanesi konusunda o kadar sinirliyim ki Artemis'e sırf o konuda özel bir video yapabilirim, onlara sadece giydirdiğim. Böyle bir şey yapmadım. Bu yüzden de şimdi insanlar dedi bir yayın evi sövme videosu daha gelsin falan diye. Ben de dedim tamam falan dedim. Çünkü hani sövülecek bir şeyler de var. Ama sonra dedim ki ya dedim o kadar da değil dedim ya, o kadar da sıkıntı yok falan dedim. Ama Pegasus'un son yaptığı hareketten sonra video çekmesem harbi olmazdı. O kadar ki ne saçımı kötü yaptığımdan bahsediyorum şu an, ne de kendimi ortalayamadığımdan bahsediyorum. O kadar yanlış bir hareket yaptı. Şimdi birazcık da Pegasus'a söveceğiz. Belli konu başlıklarımız var tabii. Çoğunuz da duruma hakimsinizdir diye düşünüyorum. Hak ettiler bu videoyu. Yapacak bir şey yok yani. Hak ettiler gerçekten. İnanılmaz derecede hak ettiler. Çok uzun süredir kaşınıyorlardı zaten. Ama ben hani hep bir şey, Dex kadar değiller dedim. <laughs> Hani hala da Dex kadar mılar bilmiyorum. Geleceğiz. Her şeyden bahsedeceğiz. Siz de yorumlara yazın şikayetlerinizi ya da benim konuştuklarımla alakalı neler düşündüğünüzü yazın. Takarlar mı bir taraflarına? Hiç zannetmiyorum. Şu kadar umursayacaklarını bile. Çünkü yaptıkları birkaç bir şey bildiğim için onlardan da bahsedeceğim. Ama şimdi ilk konumuzu söylemek istiyorum ben. Bu kitap nerede? Pegasus da bu kitabı soran herkese aynen böyle cevap veriyor. Şimdi benim odamda ben ve cinlerimden başka kimse olmadığı için sessizlik vardı. Ama eminim ki Pegasus'un yorumlarını okuyan, Instagram hesabının yorumlarını okuyan, DM'lerini okuyan bir sürü insan vardır diye düşünüyorum. Oradan neden hiç ses gelmiyor bu kitapla alakalı? Ben bunu bilmiyorum. Bunu bilemem. Ama bu kitap nerede? The Invisible Life of Addie Larue. Nerede bu kitap? Bu kitabı ben de hala okumadım. Ama konumuz o değil. Nerede bu kitabın çevirisi nerede? Herkes bekliyor. Bu kitap ne zaman çıkmış? Hadi bakalım. Yazmıyor.
<laughs> Yazması gerekmiyor muydu ya? 2020. 2020 yazıyor. Biz 2022'ye gireceğiz. Bir aycık kaldı. Bu kitabı çevirmek o kadar zor olmamalı. O kadar kalın bir şey de değil ha. Bakın yani kaç sayfa bakalım kaç sayfa. Zaten bu arada bunun boyutu da şey değil. Diğer İngilizce kitaplar gibi değil. Normal bizdeki kitaplar gibi. İngilizce kitaplar gibi değil derken normalde çok uzun oluyorlar ya ciltleri. Hani öyle değil. Normal bir boyda gayet. Hatta bir tık küçük bir boyda. 544 sayfa ve boyu da küçük. Yani şöyle bir boyu var. Neden çevrilmedi ki hala? Neden? Herkes de soruyor. Neden doğru düzgün bir açıklama yapmıyorsunuz? Neden o eller hep yorumları engellemeye gidiyor, millet engellemeye gidiyor da doğru düzgün iki kelimelik bir açıklama yapmak sizin için bu kadar zor? Neden? Neden ya? Ya yayın evlerinin de çoğu yayın evinin de şu tribini ben anlayamıyorum abi. Hiçbiri doğru düzgün, çoğu daha doğrusu doğru düzgün okuyucularıyla iletişim kurmuyor. Okuyucular size soruyor. Ben okuyucuyum ve size soruyorum. Diyorum ki diyorum bu kitap nerede kaldı? Bu kitabı çevirmeyi düşünüyor musunuz diyorum. Belki ona göre kendim mesela İngilizcesini alacağım. İngilizcesini okuyacağım. Ya da belki ona göre bekleyeceğim. Bir plan yaptım. Belki para biriktiriyorum. Kitaplarınız 500 lira olduğu için belki benim o kitabı almak için hemen okumak istediğim bir kitap. Ta ne zamandan beri para biriktirmem gerekiyor. Kolay değil burada. Kitapların bir şeylerin fiyatı çok fazla artıyor ama insanların maaşlarında şunda bunda şu kadarcık bile bir artış olmadığı için normalde gördüğümüz 10 lira eşittir herkesin cebindeki 10 lira değil maalesef. Her şeye 10 lira zam geliyor ama benim cebime 10 lira zam gelmiyor. Neyse. <laughs> Burada tüm Türkiye ekonomisi eleştirisi yapmıyoruz ama maalesef ki dahil etmem gerekiyor her video ya da bir ufak tefek bununla alakalı bir şeyler çünküsünü biliyorsunuz. Ama yani nerede bu kitap? Bir sürü kitap var. Nerede? Niye her gün kişisel gelişim? Ya o çıkardığınız kişisel gelişim kitaplarını okuyun da bari. Bari azıcık <laughs> gelişin de yayın evi olarak. Yani mesela iletişim kurmayı öğrenirsiniz belki insanlarla, okuyucularınızla. Bu konuda size yarar, bir şeyler katar. Hani o kadar kişisel gelişim kitabı çıkarıyorsunuz, bir boka yarasın değil mi? Hani sadece çıkardığınızda kalmayın madem çıkarıyorsunuz. Çünkü ben onların okunduğunu da düşünmüyorum. Gerçekten böyle hani 40-60 yaş arası hanımefendiler, beyefendiler ya da kendilerine ne demek istiyorlarsa onun dışındaki insanların çok ben öyle kitaplar aldığını zaten düşünmüyorum. Senin çünkü belli bir okuyucu kitlen var. Bunu biliyorsun. Bekledikleri kitapları da biliyorsun. Ama onlarla alakalı ne açıklama yapıyorsun, ne çıkarıyorsun, ne başka bir şey. Ana konuya geleceğiz bu arada. O fiyatlardan sonra ben patladım çünkü. Çünkü bir gün bakın evde oturuyorum. Kendi kendime oturuyorum. Kitaplarıma bakıyorum, onlar bana bakıyor. Ödevlerime bakıyorum, onlar bana bakıyor. Ödevlerimi yapmak yerine kitaplarıma yöneliyorum falan. Böyle sıradan bir gün. Bir anda bir Instagram'a girdim, baktım. Millet bir sürü story atıyor. Herkes storyler atıyor. Pegasus bir kitabını 145 liraya mı ne satışa çıkarmış. Ben de dedim ki ya dedim <laughs> boşuna coşuyorlar dedim. Tamam haklılar da dedim hani sonuçta çünkü her kitaba zam geldi. Şu anda zam gelmeyen bir şey yok. Ben şey diye düşündüm. Bir dönemde kitapların etiket fiyatlarını 100 lira yaptı ya Pegasus. Ama internette 50 lira 60 lira falandı. 100 liradan satılmıyordu. Ben de o yüzden dedim ki yani hani abartıyorlar ya 150 lira değildir yani internet fiyatı ucuzdur dedim. Zaten millet internet fiyatını paylaşıyormuş. Sonra bunu gördüm. Bu arada şey de fazla. Normalde bir kitaplarını 150 lira yapmaları da Zaten yanlış da. Ama hani ben gene internet fiyatının hani daha ucuz oluyor yani 100 liraya internetten kitap alacağımı düşünmemiştim. Hani 100 liralık tek bir kitaba 100 lira vereceğimi düşünmemiştim. O kitap hani İngilizce değilse, Türkçe ise hiçbir şekilde düşünmemiştim. Bu yüzden de bana birazcık şey geldi, hani ütopik geldi. Yok be öyle değildir falan dedim. İnanmadım yani gördüğümde. Ama sonra hayatımın şokunu yaşadım. Çünkü öyleymiş gayet. Yani bu ne demek ya? Bu ne demek? Diğer yayın evlerine de zam geliyor. Kağıt, bir tek kağıt Pegasus'a mı satarken şey geldi, zam geldi? Böyle bir şey var. Yabancıya zam gelmiyor mu? Yabancı da fiyatları arttırıyor. Ama abi şöyle bir kitabı da kalkıp da 150 liradan satışa çıkarmıyor. Siz ne diyorsunuz? Hatta 200 liradan çıkarmışlar. 200 liradan satışa çıkarmıyor. Normal etiket fiyatı 200 lira çünkü o çıkardıkları kitabın. Siz dalga mı geçiyorsunuz? Siz ne zannediyorsunuz ki okuyucu kitlenizi ne zannediyorsunuz ya? İnsanlar kitap alamıyor şu anda. İnsanlar şu anda hiçbir şey alamıyor da yani kitap zaten bir lüks şu an. Hani gerçekten bir lüks. Ama ben bu kitabı zaten zamanında 200 liraya aldım. İngilizce dolar ne kadar biliyorsunuz. Şu anda Pegasus'un bir kitabına 200 lira verecek hale mi geldik cidden? Yabancıya niye bu kadar zam gelmiyor? Ben anlamıyorum. Yabancıya niye bu kadar? Aynı kağıt değil mi abi? Bak Dex gazete kağıdı. Dex'e bile bu kadar zam gelmedi. <laughs> Hani yabancı da kağıda basıyor, sen de kağıda basıyorsun. Sen kağıdı nereden alıyor olabilirsin ki bu kadar pahalı? Gerçekten hayret ettim ya. Çünkü giriyorsun bak yabancının da fiyatları arttı bu arada. Yabancı da %50 indirimde 25 liraya düşen kitap %50 indirimle. Bir hafta sonra %50 indirimle 34 liraya satılmaya başladı bak. Ona da zam geldi. Ama abicim bak 34 TL nerede? 149-146 lira nerede? Senin kitabını satışa çıkardığın fiyat. Bu ne ya? Sen batacaksın. Kim şu an ben alacak mıyım sence senin o 150 liraya konuşamıyorum. <laughs> Senin o 150 liraya satışa çıkardığın kitabı ben satın alacak mıyım zannediyorsun? Ayşe, Fatma, Hayri onlar satın alacak mı zannediyorsun? Kimse almayacak ki. Batmaya mı çalışıyorsun? Hani amacın bu mu? Bu kadar yıl bu yüzden mi kişisel gelişim kitabı çıkardın? Amacın batmak mı? O zaman bırak başkası yapsın. <laughs> O zaman istifa edin. İsteyenler yapsın ya. Bir sürü insan var. Bir sürü insan var yani, yapsın birileri. Şaka mı? 150 lira nedir ya? Ağzım açık kaldı. Gerçekten çenem düştü. Gördüm onları, şimdi bakıyorum bir sürü insan da paylaşmış zaten storiesinde ki ben o kadar benim de şeyim yok. Daha küçük bir böyle takip ettiğim grup var ama onlara hepsinin neredeyse storiesinde vardı bu durum. Hani hepsinin vardı. Yani bak bu kadar zaman hani performansınız az çok iyiydi diye, en azından rezil değildi diye ya sonuçta hani kalitesiz olmuyor kapakları veya işte şeyleri, içeriği, hani çevirisi ya da işte sayfaları vesaire kalitesiz olmuyordu. Ben öyle şikayet ettiğimi hatırlamıyorum Pegasus'tan bu konuyla ilgili. O yüzden zaten bu kadar zaman video gelmemişti. Çünkü fiyatları pahalıydı ama en azından o dönemde bir tık karşılanabilirdi. Hiç böyle ödenemez değildi. Çenen düşmüyordu yani girip baktığında. Gene fazlaydı. Gene en pahalı yayın evlerinden bir tanesi Pegasus sanırım. İthaki'ye ben mesela hayret ediyorum. İthaki'nin fiyatları harbi uygun ve harbi güzel kaliteli kitaplar basıyorlar yani. Her bastıkları kitap şu anda bana çok hitap etmese de insanların ben sevdiğini görüyorum. Ve mesela o Aşil'in şarkısı, Ben Kirke gibi kitapları ben yani 19-18 liraya falan aldım. Bilmiyorum ya, o kadar hayret ettim ki 150 lira nedir? Dalga mı geçiyorsunuz siz ya? Siz soyguncu musunuz? Bir de 150 lira ederi değil o kitabın kesinlikle ve kesinlikle. Siz soyguncu musunuz?
Neden alayım ki ben senden kitap? Giderim İngilizcesini satın alırım. Giderim PDF'ini bulur okurum. Ya da hiç okumam. Hiç zaten boktan kitaplar, affedersiniz <laughs> ama yani şimdi kitapları da boktan demek istemiyorum. Her kitabın bence bir güzelliği vardır ama zaten beklenen kitapları çıkarmıyorsunuz, öyle söyleyeyim. Hani kitaplara boktan demeyelim ama beklenen kitapları da çıkarmıyorsunuz. Bak sizden şikayet ettiğim özellikle benim tek bir konu vardı. Çok ciddi şikayet ettiğim. O da şuydu. Serileri yarım bırakmanız. Ve yarım bırakıyorsunuz. Bunu inkar edemezsiniz. Bir de salak salak sürekli soru cevap yapıyorlar. Oradaki sorulara da doğru düzgün cevap vermiyorlar. Ben onu da anlayabilmiş değilim. Sürekli bak 2018 yılından beri SS'lerini de şu an bulsam bulurum. Ama daha önce başka videolarıma koymuştum zaten. Oradan da görebilirsiniz. Karanlığın Efendileri diye bir seri var. Serinin kaç kitabını? İşte 7 kitabını mı 6 kitabını mı ne çevirmişler. Kalanını çevirmemişler. Seri zaten hala devam ediyor. Ve Chris Cole'dan işte ondan sonra Sherrilyn Kenyon mudur nedir öyle bir yazar var. Onun kitapları. Ondan sonra Abby Gilnes böyle mi okunuyordu? O kadının Rosemary Sahil diye bir serisi var. Onun sadece ilk 3 kitabını çevirdiler. Kalanlarını çevirmediler. Yani bir sürü aslında çevirmedikleri, devamını çevirmedikleri seri ve yazar var. Ve soruyorum mesela şeyi çok sordum. Karanlığın Efendilerini ben özellikle çok böyle çevrilsin istiyordum. Onu ben çok fazla sordum ve bana 2-3 kere cevap verdiler bu storylerinden. Ve şey dediler hani 2018 yılında, 2019 yılında bak 2 yılda da 2-3 tane ayrı cevabı var SS aldı. Dediler ki ilk kitabın basımı yok bu arada. Şu an ikinci kitabın da basımı kalmamış. O dönemde ilk kitabın basımı yoktu sadece. İlk kitap yeniden basılacak. Seri de yeniden basılacak ve devam edecek. Bana hep bu cevabı verdiler. Şu an 2021'deyiz. Asla basmadılar. Devamını hiçbir şekilde çıkarmadılar. Bir şekilde şu an herhalde adından bile bahsetmiyorlar o serinin. Hani ya deyin ki ya yarım bıraktık deyin. Yarım bıraktık deyin. Gene de bırakmayın da yarım. Hani olur da yani beklediğin şeyi alamazsın. Biraz bazı kitaplarda arz talep meselesidir ya. Sen mesela yani o kitabı basarken atıyorum 20 kişinin satın alacağını düşünerek bastın ama 10 kişi satın aldı. Bu yüzden de devam etmekten vazgeçtiniz. Olabilir ama bunu söyle. Niye sen beni 2 yıldır 3 yıldır kandırıyorsun? Beni mal yerine salak yerine koyuyorsun. Belki ben ta ne zaman onların kitaplarına İngilizce devam edecektim. İngilizce devam edemeyenler ne yapsın? Herkes İngilizce kitap okuyamıyor sonuçta. İngilizce devam edemeyenler ne yapsın? Serinin devamını merak edenler. Ki o seride okunan bir seri, okunmayan bir seri de değildi. Çünkü zaten ilk birinci ve ikinci kitabının baskısı bittiğine göre seri hala satılıyor. Hala satılıyor ki baskısı bitiyor ikinci kitabının. Nasıl yani? Nasıl devam etmezsiniz? Ya da nasıl insanları devam edeceğim diye kandırırsınız? Şaka gibi ve bu seri sadece tek bir örnek. Bir sürü kitaba bunu yaptılar. O kadar rezilsiniz ki bu arada Pegasus yayınları olarak. Gerçekten o kadar rezil ve eziksiniz ki insanların yorumlarını siliyorsunuz. İnsanlar bu fiyatlar ne dediğinde onların yorumlarını siliyorsunuz ya. Şaka gibi. Şaka gibi. O kadar gerçekten şok oluyorum ki. Bir de hani Pegasus'un şey bir yayın evi olması gerekiyor böyle hani köklü. Ne bileyim ya. Sonuçta Pegasus gerçekten fiyatları bu kadar zaman yüksek olsa da ben hakkında çok da kötü şeyler duymuyordum. Hani aslında örnek gösterilen bir yayın evi de sayılabilirdi. Öyle söyleyeyim. Köklü bir yayın evi olarak gözüküyorsunuz. Güzel kitaplar basan, güzel bir şekilde basan bir yayın evi olarak gözüküyorsunuz. Bu rezillik ne? İki kötü yorum geldi diye onları engellemeler falan. Dinlesenize, bu bir feedback'tir. İnsanlar size feedback veriyor. Biz bu fiyatları ödeyemeyiz diyorlar. Hayret ediyorlar. Niye bu kadar pahalı diyorlar. Ya da çıkmasını istedikleri kitapları addie larue soran herkese engelliyorlarmış. Ne demek bu? Açıklama yapsanıza düzgünce ya. Ya çünkü herhalde o kadar hani kimsenin ben aptal olduğunu düşünmüyorum. Bu seri istenen bir seri. Çıksa da Türkiye'de bayağı satacak belli. Çıkaramıyorsanız belki bir sebebi vardır arkasında. Çünkü Öbür türlü çok saçma. Hani bilerek bekletiyorsanız çünkü çok saçma. Arkasında bir sebep varsa da, bir şey kırıldı galiba. Arkasında bir sebep varsa da bekletmenizin, bunu açıklayın okuyucularınıza. Biz anlayışsız insanlar değiliz ki. O kadar zaman hala Dex'ten alışveriş yapıyoruz bakın. <laughs> Hani anlayışsız olsak Dex şimdiye batmıştı mesela. Hani anladınız mı? Biz hala gene bir şekilde şey falan diyoruz yani. Ya işte kapak çok kötü ama çeviri de çok kötü ama en azından bir yıl geç çıkarmak yerine 6 ay geç çıkardılar falan diyoruz hani. İyi tarafından bakacak şeyler buluyoruz. Anladınız mı? Biz böyle pozitif insanlarız. Açıklama yapın. Deyin ki gerçi şu an işte yayın evisiyle, yazarıyla, işte o yurt dışındaki işler, hani onun anlaşmasıyla, şununla buyla ilgili bir sıkıntı var ve biz şu anda çıkaramıyoruz bu kitabı. Ama elimizden geldiği kadarıyla en kısa sürede sizin karşınıza getirmeye çalışacağız. Bu açıklamayı yapmak ne kadar zor? Böyle bir açıklama benim bildiğim kadarıyla yapmadılar. Hep böyle çıkacak çıkacak diyorlarmış sanırım. Öyle duydum ben insanlardan. Kendim şahit olmadığım için hani bunu yanlış aktarıyor olabilirim. Ama doğru düzgün bir açıklama yapmamışlar kitapla ilgili hiçbir zaman. Neden? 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 Neden 150 lira? Neden seriler tamamlanmıyor? Neden? Neden yorumlar engelleniyor? Neden insanlara cevap verilmiyor? Ben hayret ediyorum gerçekten. Gerçekten hayret ediyorum yani. Ve hani çok seri de kitap çıkarmaya devam ediyorlar. Benim hayret ettiğim başka bir nokta bu. Hani Dex gibi gerçekten ayda bir kitap çıkarmıyorlar. Hani harbiden aylık gerçekten bir sürü kitap çıkartıyorlar ve bakıyorum mesela fantastik seriler falan da çıkartıyorlar. Ve çoğu böyle çok popüler olmayan seriler. Hani insanların merak etmediği, belki çok duymadığı seriler. Neden ki? Devam etsenize normal şeyinizde. Bir sürü kitap bekleniyor. Bir sürü yazarın, Jay Kristoff'un bir sürü kitabı bekleniyor mesela, bak ben biliyorum. Ondan sonra bu kitap bekleniyor zaten. Bu yazarın diğer kitapları vesaire bekleniyor. Beklenen bir sürü kitap var. Neredeler? Neden yoklar? Ve neden şu anda çıkan kitaplar da 150 liradan çıkıyor? Diyorum ya, aynı dolar. Kağıt aynı para değil mi? Hepsinin kağıdı aynı para. Nasıl yani yabancıda bir kitap işte 70 liraya, etiket fiyatı 70 lirayken ya da işte hadi hadi abart yükseltelim 80 lira diyeyim ki ben 80 lira bir kitap görmedim yabancıda. Ama hadi 80 lirayken neden Pegasus'un etiket hani kitapçı fiyatı 200 lira? Yabancının indirimli fiyatı 50 lirayı doğru düzgün geçmiyorken ben geçtiğine şahit olmadım. Genelde çünkü geçse bile hep bir indirim oluyor. Hep bir %50 indirim falan oluyor. Pegasus'ta bu da doğru düzgün olmuyor. Neden hani yabancının mesela internetteki fiyatları en fazla 50 lira falan oluyorken Pegasus'un fiyatları 145 lira? Bu uçurum ne? Aradaki 100 liralık fiyat farkı ne? Altına mı basıyorsunuz? Neye basıyorsunuz? Gerçekten hayret ettim gördüğümde yani ne bu? Şimdi ben artık sizden alışveriş yapmayacağım mesela. Yani bu şey değil hani sırf tepki için de değil. Çünkü param yok yani siz benim bir kitaba 150 lira verecek Türkçe bir kitaba durumum yok. Aldığım İngilizce kitapları bile kaç hafta biriktiriyorum, alıyorum, ediyorum. Bunu biliyor okula ekmek sürüyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Özellikle özel üniversitede okuyorsanız, yani bizim okulda yemek bayağı pahalı, yemekhanedir, kafesidir. O yüzden yani evinizden ekmek sürüp götürüyorsunuz, <laughs> beslenme koyuyorsunuz, bunu götürüyorsunuz ve para biriktiriyorsunuz bu şekilde. Ve öyle de kitap alıyorsunuz. Ben öyle yapıyorum. Yani ben mesela şuna 200 lira verirken ağladım.
Ama o kadar da ağlamadım çünkü dolar ortadaydı. Ben bu kitabı daha ucuza alamazdım Türkçesini alana kadar. Şimdi bu kitabın Türkçesi 200 liraya çıkacak büyük ihtimal. Çünkü 200 liraya kitap çıkartıyorlar. Bak ben bu kitabı İngilizce olarak, bu arada ben bu kitabı alalı bir yıl bile olmadı. Ben bu kitabı 202 TL almışım. 202 TL. Şu an Pegasus 200 liraya kitap çıkartıyor. Türkiye'de Türkçe kitapları 200 liraya çıkartıyor. Ben İngilizce yurt dışından aldım bu kitabı. Hani yurt dışından getirttim ve 202 TL'ye getirttim. Hani şaka mı bu? Bunun gibi kitapları 200 liraya satıyorlar şu anda. Şaka mı bu? Dalga mı geçiyorsunuz? Ya gerçekten o kadar delirdim. Tepem attı ki ben mesela gerçekten alışveriş yapmayacağım artık doğru düzgün. Yapamam çünkü hani bu tepki değil, yapamam. Yapamam yani ve ben açıkçası bir tık da şanslılardan olduğumu düşünüyorum. Ben bir şekilde kitaba ayırabilecek bir durumum var benim. Kitaba para ayırabilecek, para biriktirebilecek. Ama kitap alacak durumu gerçekten olmayan insanlar var. Ben görüyorum. Yorumlarda da görüyorum. Özelden de konuşuyoruz. Diyor mesela ya kız diyor ki bana ya bu kitap diyor şimdi 50 liraya çıktı diyor. 70 liraya çıktı diyor. Ben hani bu kitabı alamayacağım zaten diyor. 50 liraya diyor bunu. 50 lirayı küçümsemiyorum bu arada, yanlış anlaşılmasın. Sadece hani fiyat kıyaslaması yaptığımızda hani 50 liraya alamıyorum diyen insanlar varken o insanlar 150 liralık kitapları nasıl alacaklar? Ben demiyorum kitapları 10 liradan bassınlar. Zaten ekonomi ortada. Bu yayın evlerinin de elinde olan bir şey değil. Belki belli kitaplara zam yapmak. Bir de şimdi sabit fiyat yasası falan konuşuluyor. O ne olacak onu da bilmiyorum açıkçası ama neyse oraya hiç girmeyeceğim de. 150 liraya kitap çıkarıp çıkarmamak ama senin elinde. Ve sen çıkarmayı seçiyorsun. Sıkıntı bu. Yani bir şey demiyorum. Bilmiyorum. Zaten Pegasus'tan benim doğru düzgün beklediğim bir kitap da kalmadı bu arada ama kalanları da artık yani ya ikinci el ya işte indirimlerde ki bundan sonra onlar olur mu onu da bilmiyorum. İndirime falan filan girer mi kitaplar doğru düzgün? Çünkü o da sanırım tam net belli değil şu anda ama gerçekten yani hayret ettim ya. Hayret ettim. 200 liraya kitap satıyorsunuz. Hayret ettim. Elinizdekileri de kaybediyorsunuz. Hani çekmeyi bırak insanları. Zaten insanları bilmiyorum ya gerçekten. Yani Dex videosu biraz eğlenceliydi. Hani onda da sinirlenmiştim ama sinirlendiğim nokta fiyat değildi yani bence. Bu derece hassas bir şey değildi en azından. Hani insanların hayatındaki ki şu anda yani bu gerçekten çok hassas bir konu. Çünkü yani paranın ne hale geldiğini biliyoruz. O yüzden gerçekten şoka girdim ya. Şoka girdim. Ve bunun hani şikayet yorumlarını silmeleri falan filan bana o kadar şey geliyor ki. Bilmiyorum, çok ezik bir hareketmiş gibi geliyor. Çünkü bunu yaptın bari arkasında dur, o yorumları da silme. Çünkü o hatayı yaptın, o tepkiyi de al insanlardan. Çünkü bunu hak ettin. Bunu siz hak ettiniz. Pegasus yayınları olarak bunun kararlarını kim veriyorsa bunu onlar hak etti. Yani gerçekten yani şaka gibi. Artık o zaman hani <laughs> Pegasus için de bayağı İngilizce kitapları biriktirdiğim gibi para biriktirmem lazım yani oradan bir kitap almak için. Bu raddeye mi geldik? Zaten serilerinize devam etmiyorsunuz. O zaten çok ayrı bir konu. Bilmiyorum, çok enteresan geliyor ya. Daha fazla da konuşmayacağım. Çünkü modum <laughs> düştü. Dex'te böyle şey olmuştu. Yükseldikçe böyle keyiflenmiştim. Daha çok konuşmak falan da hoşuma gitmişti ama bunda şu an harbiden modum düştü. Yani bu yayın evi sövme videosu falan da değil. Bu harbiden gerçek rezillik ya. Hani rezillik, şaka gibi. İşte bu arada beklenmeyen kitaplar. Hani bu yaptıkları, bu fiyat etiketlerini koydukları kitaplar. Nasıl satacaklar onu da bilmiyorum. Cidden yani 150 liraya o saçma kitaplara. Kitaplara saçma dememin sebebi bu arada şey, dediğim gibi kitap belki güzeldir de hani beklenen bir kitap değil sonuçta burada. Öylesine saçma diyorum yani. Ama bilmiyorum. Ben gergin bir adamım. Beni iyice gerdiniz.
<laughs> Gerim gerim gerildim. Gülüyoruz, eğleniyoruz burada ama ben harbi gergin bir insanım. <laughs> Yani beni germeyin. Daha fazla yeter. Zaten yeterince geriliyoruz, zor. Artık yani hayalimiz, bir şeyimiz kalmadı. O duruma, o kafaya soktunuz zaten. Şurada iki kitap okuyacağız. İki zevk aldığımız bir şey var. Onu bile elimizden alıyorsunuz. Şaka gibi ya. Şaka gibi, gerçekten şaka gibi. Yani ben gidiyorum. Siz de ne yaparsınız bilmem. İsterseniz yorumlara içinizi dökebilirsiniz. Belki Pegasus'ta izler bu videoyu. Sonra benim kaldırmamı mı isterler artık? <laughs> Yani bilmiyorum. Yani çünkü yorumları falan sürekli sildikleri için bu videoda bayağı darlandık. İçimizi de çok boşaltamadık sanırım. Ama neyse yani yapacak bir şey yok maalesef şu anda. Kendinize çok iyi bakın. Yabancı yayınlarından falan kitap alın. Artık ne yapalım? Herhalde bir elimizde yabancı kalacak. İthaki falan kalacak bu gidişle. Başka yayın kalmayacak doğru düzgün. Yani sonraki videolarımda görüşmek üzere diyeyim. Hoşça kalın.